Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Beni de soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Kalktım, ahırı yaptım. Eve geldim, sobayı yaktım. Üzerine süt koydum arkadaşlar. Yoğurt yapacağım. Çayımı demledim. Efe daha uyuyor, eşim uyuyor. Bir Elif'le ikimiz kalktık. Ee, şimdi Efe'yi de çağıracağım. Kuymak yapacağım. Kuymak yapmadan önce de şöyle bir açılış yapayım dedim. Bir hal hatır sorayım. Ne yapıyorsunuz? Hafta sonunuz nasıl geçiyor? Ne var ne yok. Çok da erken bir saat değil arkadaşlar. Saat on buçuk. Biz sofranın başına oturana kadar saat on bir olur. Yani uykuya doysunlar. O yüzden acele etmedim. Yavaş yavaş uyuyorlar yani. O yüzden ben de pek acele acele yapmıyorum. Ağırdan yapıyorum işlerimi. Bu da tek takılıyor bugün. Acaba ne oldu? Ekip nerede? Ekip yok. Ekip görünmüyor. He, kümesin oradalarmış. <laughs> Bu da yalnız takılıyor. Hani evde bir gece misafir etmiştim ya. Tavuk zannetmiştik işte o. Öyle işte arkadaşlar. Sizin hafta sonunuz nasıl geçiyor? Ben böyle başladım. Ahırı yaptım. Kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltı sofrasını toparlarım, makineye doldururum ya da elimde yıkarım. Makine şu anda çalışıyor. Aa, gülüm tomurcuk vermiş. Ucunda bir tane tomurcuk var. Ne güzel. İşte sonra işte etraf toparlarım. Ondan sonra Allah izin verirse bahçeye gideceğiz. Bahçede bugün eşim sürecek. Ben yine etraftan biraz ot mot keserim, bir şeyler yaparım. Eşim sürer. Orada bir birkaç odun var. Onları keseriz, taşırız. Yani bugün bahçedeyiz arkadaşlar. Kuymak video, e, kuymak çekimimden sonra arkadan bahçeye gideriz. E, inşallah sıkılmadan, atlamadan, zıplamadan izlersiniz arkadaşlar. Acele acele izlemeyin arkadaşlar. Sakin sakin izleyin. Aceleye hiç gerek yok. İlerletmeden, her anı izleyerek köy videoları e, an be an değişir. Yani bir bakarsınız odun keseriz, bir bakarsınız çapa yaparız. Yani bir bakarsınız ot keseriz. Bir bakarsınız tavukları çekerim, inekleri çekerim. Bir bakarsınız belki oturur sohbet ederim. Yani köy videoları neşeli ve çeşitli olur her zaman. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ee, birçok köy videoları öyle olmuyor, olmayabiliyor ama bilmiyorum, ben elimden geldiğince ortaya karışık. Yani her şeyden göstermeye çalışıyorum. Kendinizi e, köyde hissedin, her şeyden keyif alın diye uğraşıyorum. Umarım sizler de Keyif alıyorsunuzdur. Umarım hedefime ulaşıyorumdur. Bütün amacım keyif alarak izleyin istiyorum. Yoksa çeker çeker atarım. Keyif almışsınız, almamışsınız. Ee, pek şey yapmam. Ama benim için önemli. Ben, ben e, beni izleyen keyif alsın istiyorum. Sıkılmadan, atlamadan, zıplamadan, il-, ilerletmeden izlesin. Ee, her anımı görsün istiyorum. Umarım öyle yapıyorsunuzdur. Hadi bakalım gidelim bir kuymak yapalım. Şöyle tereyağlı, kaşarlı, böyle mis gibi mısır unuyla. Oh oh oh, şöyle güzel bir kuymak yapalım bakalım hadi. Civcivleri daha dışarıya çıkarmadım arkadaşlar. Civcivler vıç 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 ediyor. Daha ona fırsat gelmedi. Sütü de taşırmasam. Sütü de kenara alayım da. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Aman aman aman. Şöyle arkadaşlar. Sobamız yanıyor. Gümbür gümbür vallahi yaktım. Dışarısı güneşli ama evin içi sabahları serin oluyor. Zaten hafta içi alelacele kahvaltılarını yapıp işe giden işe, okula giden okula gidiyor. Ee, sabahları da ya klima yakıyorum. Çok soğuklarda soba yakıyorum hafta içi ama bugün böyle yine yakayım dedim. Böyle rahat rahat üşümeden geniş geniş kahvaltılarını yapsınlar diye. Bugün evin tadını çıkarsınlar istedim. Şöyle malzemelerimi getireyim. Her zaman büyük tavaya yapardım arkadaşlar. Bugün büyük tavaya yapmayacağım. Ee, bunun bir büyüğüne yapıyordum. Biliyorsunuz ben eskisi gibi çok yemiyorum. O yüzden az yapacağım. Tereyağımı koydum arkadaşlar. Yanıma da su hazırladım. Şimdi mutfakta yapmayınca şey oluyor. E, sıkıntı oluyor yani. Git gel git gel. Buralar mis gibi tereyağı koktu. Şimdi arkadaşlar ben bu unumu dondurucuda saklıyorum. Normalde dört kaşıkla yapıyordum. Az yediğim için üç kaşıkla yaptım.
Elif bana tuz getirir misin annem? Bırakmayayım şimdi bunu. Her şeyi getirmeye çalıştım ama yine de insan unutuyor. Bunu da bırakmak istemiyorum çünkü soba gerçekten güzel yanıyor. Süt kenarda bile taşacak. O derece yani. Tenceremin de altı sacı çıkmış arkadaşlar. Bir dakika Elif, oraya koy. Sacı çıkmış, alt sacı. Tencerelerim tamir istiyor. O yüzden tencerem yamuk duruyor. Bir de şey yani Emsa'nın tenceresi. Çeyizimi almıştım. doksan sekiz miydi? doksan dokuzda almıştım galiba. Ee, çalışırken öyle çeyizimi almıştım doksan dokuzda. Ama arkadaşlar e, sac var altında. Yani bir katman daha var. O katmanı şöyle az katayım. Kaya tuzu biraz çok etkili bir tuz. Katmanları çıkıyor. Bir ara şey yaparım. Gösteririm size. Hani yeni bir almış olsaydım firmaya şikayette bulunurdum ama ta doksan dokuzda aldım. Adam doksan dokuzda çıkardığı seriyi bilir. Hani diyecek kaç sene olmuş ama tutup da doksan dokuzdan beri kullanmıyorum. iki bin, e, iki bin altıda başladım kullanmaya. iki bin altıda başladım. Ee, yani nereden baksanız üç sene bile bilemediniz dört sene içinde bozulmaya başladı tencerenin tabanı. Bildiğiniz böyle kalktı. O yüzden biraz da tencerem yamuk duruyor. Arkadaşlar ben e, kuymağı sütle de yapıyorum. Şimdi suyla yapacağım. İsteyen süt de katabilir. Vallahi ben bir yerde görmedim, duymadım. Ama istedim, yaptım, denedim. Hoşuma da gitti. Şöyle oldu. Kavruldu, mis gibi un kokusu geldi. Elif, abin, şey babanın telefonundan abini arar mısın annem? Un kokusu geldi arkadaşlar, kavruldu. Çok da kavurmayacağım. Zaten öyle kavurmuyorum fazla. Böyle helva kavurur gibi kokusu geldi mi tamam.
Denemek isteyen arkadaşlarım varmış. Kuymağı. Babanın telefonu içeride kızım, sehpanın üstünde şarjda. Böyle o yüzden dedim hani bir kere daha şöyle bir çekeyim. Ee, ara ara çekiyorum. Her yaptığımda da çekmiyorum. Mesela Ramazan'da sahurda çok yaptım. Ramazan'dan sonra kahvaltılarda yaptım ama yani her yaptığımda da çekmedim. Biraz pişsin bu da. Kıvamına göre peynir koyacağım ya da eğer şey olursa su koyarım. Çok da cıvık olsun istemiyorum. Ekmeğe gelsin. Ekmekten düşmesin yani banarken. Ben çatalla yiyeceğim, ekmekle yemeyeceğim. Bir iki tadına bakarım. Gevrek yerim ben arkadaşlar. Sütüm de pişti. O kenarda pişmeye devam ediyor sütüm. Çok az daha su koymam gerekiyor. Vallahi ne yapayım? Yanıma hazırladım suyumu. Soğuk su arkadaşlar. Sıcak su koymuyorum. Ha şöyle olabilir mesela. Peyniri koydunuz içine. Ama gözünüze çok koyu geldi. O zaman sıcak suyla açabilirsiniz. Soğuk suyla yaparsanız peynir kendini sıkar. Uzamaz. Ama sıcak su ilave ederseniz biraz koyuluğunu açmak için bir e, sorun olmaz yani. Şimdi bu videomdan sonra hep beraber bugün bahçeye gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ben az önce anlattım zaten yapacaklarımızı bugün. Ee, bu videonun sonrası, arkası yarın olacak inşallah. Yani arkası yarın derken pardon, bunun arkasından devam edecek. Şey gibi düşünün. Bu, bu videonun devamı gibi düşünün. Hepsini bir videoda toparlayamıyorum. Ee, her zaman da aynı şeyi söylemek istemiyorum ama e, telefonum kaldırmıyor. <clears throat> Kaldırmadığı için de bölüyorum günü. Günü ikiye bölüyorum size. Kahvaltıdan başladım. Bağda bahçede iş yaparken aradın mı kızım abini?
Arıyor.
Açmıyor mu? Açmıyorsa camına vur git. Bak kuymak oldu. O gelene kadar bozulur yani. Özelliği gider.
Yemeğe gel.
Kahvaltıya. Şöyle arkadaşlar. Gayet iyi böyle. Artık peynir, yağını da üstüne vermeye başladı. Yani diyor ki ben piştim, peynirimi ver. Ben söz dinlerim. Bakın veriyorum. Şeyin, civcivlerin eşelenmesini duyuyor musunuz? Nasıl eşeleniyor?
Kuymak böyle işte arkadaşlar. Bir arkadaşım deneyeceğim, yapacağım demiş. Ben de dedim ki bir kere daha şöyle bir göstereyim. Bir kere daha derken yani bugün göstereyim. Daha çok yaparız. Daha çok ömrümüz yettiğince ara ara çekerim. Çok isterdim mısır unu kendimin, tereyağı kendimin. Çok isterdim ki kaşar da kendimin olsun ama olmadı. Ama yine deneyeceğim arkadaşlar. Elimden geldiğince öğrenmeye çalışacağım. Olmayabilir. Tutturamadık. Hata yaptık bir yerlerde. Peynir tarifi veren arkadaşlarım olmuş. Hepinizin tariflerini dikkate alarak tekrar deneme yapacağım. Gayet de güzel oldu arkadaşlar kuymağımız. Tabii biraz daha şöyle yağını üstüne verecek. İşte kuymak o zaman kuymak olacak. Çok severim ama başımı ağrıtıyor çok yiyince. Ağır geliyor demek ki. Sobanın üstünden hemen almayacağım arkadaşlar. Biraz daha böyle yağ çıksın üstüne. Bakın kaynamaya devam ediyor. Kaynadıkça da yağ üstüne çıkıyor. Ben yine de yağını az koydum arkadaşlar. Normalde e, yağ üstünde göl gibi olması gerekiyor. Ama ben o kadar çok şey yapmıyorum çünkü yani o kadar da gerek yok bence. Bu bence ideal. Çok aşırı yağ da insan sağlığına pek iyi değil. Tamam, usulü çok yağlı olması gerekiyor ama gerek yok bence. Şimdi alacağım arkadaşlar çünkü bundan sonrası şimdi yağını verdi üstüne. Bundan sonrası dibini tutar. Kuymağın bütün şeyi gider, neşesi. Şimdi alacağım. Bakın ortadan böyle bir göbek atmaya başladı. Bir kıpırdıyor. Kıpırdamaya başladı mı almak gerekiyor. Şöyle masaya getirdim arkadaşlar. Ben de diğer kahvaltılıklarımı hazırlayana kadar bu burada biraz kendine gelir. O arada Efe gelir. Eşimi de kaldırayım. Böyle işte arkadaşlar. Yapmak isteyenlere şöyle bir göstereyim dedim. Şimdiden size de afiyet olsun. Şöyle arkadaşlar, Efe'nin de gelmesini beklerken şöyle bir etrafı dolaşalım dedim beraber. Bakın orada şey vardı. Hani eskiden buralarda ben mısır kaynatıyordum, salça yapıyordum. Yine yapacağım tabii. E, vakti gelince. Oralar kül. Şu an kendilerini küllüyorlar. Kuyu göze bak. Üç tane horozun ortasında kuyu göz. Böyle arkadaşlar, buralar böyle. Buralar beterdi. Buralarda bayağı bir çöp şu bu vardı, toparladım. Anca bu hale geldi, yavaş yavaş düzeliyor. Tabii bunlar balyozla kırılacak. Epeydir söylüyorum, bir türlü fırsat bulup da kıramadık. Aslında Efe'ye versem Efe kaslarını güçlendirmek için ister kırmayı. Ee, böyle ağırlık çalışmayı seviyor ya. Şöyle bakın nasıl eşeleniyorlar.
Maşallah. Çok güzeller. Renklerine bayılıyorum. Bak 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 paçalıya bak. O da. Vallahi iyice şey sarı horoz iyice. Aa, kuyu gözü iyice soktu yerin dibine. <laughs> Kuyu göze bak. Allah'ım ya. İyi ki kaçmadılar da güzel güzel baktım. Şuradan size yabani çileği göstereyim. Hani fındık tarlalarında olan çilekler var ya. İçinde ot çıktı. Ee, saksımı hayvanlar düşürdü, kırdı. Ben de buraya yükseğe kaldırdım arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Ya o kadar çok çilek vermiş ki. Görüyor musunuz? Gösterebiliyor muyum kızlar? İnşallah gösterebilmişimdir. Şöyle bakın. Bunlar hep çilek. Ee, şey, eğer yine öyle çilek olan fındık tarlalarına fındık toplamaya gidebilirsek e, oradan birkaç kök getireceğim arkadaşlar. Şöyle bir fındığımın e, iki fındık arasına yapacağım. Bu çileğin tadı başka oluyor. <clears throat> Bayağı da getirmiştim ama sadece bir kök tuttu. Arkadaşlar getiriyoruz Ağustos'un sıcağında. Gidiyorum fındığa. Sulayabiliyorum, sulayamıyorum, ilgilenemiyorum ki fındık zamanı. Fındık zamanı bir tatlı telaş oluyor. Hani bir sezon diyorsun, koştura koştura gidiyorsun. Bir şeyler ihmal oluyor, olmuyor değil ama işte o da bir sezon, kaçırmamak için bir şeyler ihmal oluyor. <clears throat> Bu sene e, Nazlı'nın doğumu büyük ihtimal Temmuz'a gelir. E, bir saniye, Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran'ın yirmi sekizi günü bitiyor. Ama o Temmuz'u bulur diye düşünüyorum. E, Temmuz'u bulursa, yani ben fındığa başladığımda e, Nazlı'nın yavrusu bir aylık olur. Ağustos'ta başlıyoruz çünkü. Ee, e, Umut oluyor, Nazlı oluyor. Nazlı'nın oğlu. Ay pardon, oğlu dedim ha, erkek doğuracak herhalde. Zarife'nin oğlu işte. Neyse, Zarife derken dört tane hayvan olacak. İki yavru, iki büyük baş. Büyük e, hayvan. Şimdi e, eşim işe gittiği zaman sabahları <clears throat> mecbur ne yapacağım? Eşim gündüzcüyken gitmeyeceğim. Öyle öyle ayarladım. Şimdiden e, Allah nasip ederse diyelim. E, eşim gececiyken evde oluyor ya, saat beşe kadar evde oluyor eşim. E zaten altı buçuk yedi gibi de biz geliyoruz. Eşim e, gececiyken gideceğim Allah izin verirse. Bir hafta gideceğim, bir hafta gitmeyeceğim. Elif'i de yanımda götüreceğim. Efe gelir mi? Efe başka bir iş mi bulur? Ya da gelir mi bilmiyorum. O henüz belli değil. Gelirse üçümüz gideriz. Gelmezse kızımla ikimiz bir hafta gideriz, bir hafta gitmeyiz.
Çünkü e, hayvanları bütün gün bırakamam arkadaşlar. Bunlar e, ne olacağı belli olmaz, Allah korusun. Para kazanmaya gidiyorum derken ahırdaki hayvandan olurum. Hani bir laf var ya, midyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmayalım. Öyle ayarladım. Ne yapayım, bir hafta giderim, bir hafta gitmem. Mutfa-, e, mutfak dolabına dolap istiyorum arkadaşlar. Şöyle e, bir iki çekmecesi olsun. Üstü de raflı kapaklı dolap olsun istiyorum. Yetmiyor. Plastik çekmeceye koyuyorum. Yetmiyor derken dolabımın üstleri boş ama ben uzaklara uzanamıyorum arkadaşlar kolumdan dolayı. Uzaklara değil pardon, yükseklere uzanamıyorum kolumdan dolayı. O yüzden de şöyle elimin altında böyle beni yormayacak bir dolap istiyorum. E, genelde Elif evdeyken Elif'ten istiyorum yüksekte bir şeyler. Efe'den istiyorum, eşimden istiyorum ama onlar evde yokken de tabureyle çıkmaya çalışıyorum. Demem o ki böyle baharat türü, e, kuru erzak türü şeyleri koyabileceğim bir dolap istiyorum. O da bir beş, beş bin, dört bin, beş bin, e, bulur. Geçer bile belki de. Hem ondan alırım. Hem e, şekerimiz bitiyor. Ben şekeri çuvalla alıyorum. Şeker çuvalı alırım. E, salçam var ama yine bir, bir çuval ya da iki çuval salçalık biber alırım. E, kışlık ihtiyaçlar olur. Ne bileyim, kendi ihtiyaçlarım olur. Eve olsun, kendime olsun bir şeyler yaparım. Yani fındığa öyle giderim. Bütün herkes öyle arkadaşlar. Herkes bir şeyler yapma derdinde. Herkes evine bir şeyler alma derdinde. Fındık zamanı bir köyde bir telaş oluyor. Köy boşalıyor. Herkes gidiyor. Öyle yani. Efe de geldi. Kahvaltıya oturalım biz arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Bir sonraki videoyu kaçırmazsanız sevinirim. Bağ bahçe videosu sevenleri bekliyorum. Beni yalnız bırakmayın. Beni yorumsuz, puansız bırakmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bıçağı kaybetmeyelim. Hah, burada.
Ben
Şurayı da keseyim ya. Neyse orayı da yarın keserim. Sığar mı?
var var.
Şuraya ağaca daya Efe. Hadi çok olmadan al. Ben şey yapıyorum ya, birleştiriyorum ya.
Biraz geriden koy da şöyle. Ha. Ben çok kesmişim. Şuraya koy dedim. O dala. Senin gözlerin bir şey. Şunu da alayım dedim. Bunları giderken şeye götür. Bayağı da sülük var. Efe.
Bunlar
Ne lan? Onlar yemiyor kızım. Hayvanlar yemiyor onu. O dal da iyi oldu ama sülük. Şeyin evin önündeki İzmir eriğini gördün mü?
Hayır.
Vallahi o kadar güzel büyümüş ki. iki üç sene sonra salıncak kurulur. Ben salıncak seviyorum ya. Bütün hevesimi alırım o zaman eğer kalırsak burada.
alırız ya.
Nasip. Onları koymayacağım oğlum. Onları şurada fındık dalları var ya, oraya götüreceğim giderken. Onlar iyi değil. Sen çuvalı al. Elif sen de orakla bıçağı al. Ben de şu odunları alayım anne. Arkadaşlar böyle çocuklarım da bana yardım ediyorlar sağ olsunlar. Oradan sırıkları da aldık. Yarın eşim rahat rahat sürer. O şuraları sürerken bu tarafları ben yine buraların otlarını temizlerim. Çoğu hayvanların yemediği otlar. Ay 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 Elif ne getirdi? Elif'in hediyesine bakın. Allah'ım. <laughs> Dur dur netleme şey netlemiyor, geri git. Geri git annem. Allah'ım. Abaları. <laughs> Salyangoz yok mu Gülizar Hanım? Salyangoz yok mu Gülizar Hanım? Salyangozun olmadığı yer mi var arkadaşlar? Çok sevimli ama. Eldivenim var, ondan dokunuyorum. Kız. Ana içime doğdu kız bu. Ay şuna bak. Neyse hadi hadi. Zarife dışarıda. <laughs>